Cehennem hakkında olacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz miraca çıktığında bana cenneti ve cehennemi gösterdiler buyurdu. Cennette ümmetinin varacağı makamlar, mevkiler, saraylar, köşkleri gördüm. Onlar için hazırlanmış olan hurileri, vildanları, cennet bahçelerini gördüm buyuruyor. Ve daha sonra cehennemi gezdim, gördüm. İnşallah bugün sohbetimiz cenneti nasıl gördüğü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle Delail-i Hayrat Şehri Kara Davud kitabından inşallah bugün cennetten bahsedeceğiz. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, bundan sonra Cebrail bana şöyle dedi: buyurun size cenneti göstereyim. Sonra beni alıp cennete götürdü. Cennetin kapısına şunların yazıldığını gördüm. Sadakanın birine 10 sevap verilir. Borç verenin birine 18 sevap verilir. Cebrail'e sordum. Sadakanın birine 10 sevap, borcun birine 18 sevap verilmesinin sırrı, hikmeti nedir ya Cebrail diye sordum. Sadakanın birine 10 sevap, çünkü sadaka ihtiyaç, muhtaç olana da düşer, muhtaç olmayana da düşer. Ama borç muhtaç olan kişilere düştüğü için, ihtiyacı olan kişilere düştüğü için ona Cenab-ı Allah 18 sevap veriyor. Cennetin kapısının üst çıkıntılı kısmında şu üç satır yazılı idi. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yok. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Önce gönderdiğimizi burada bulduk. Yediğimiz yanımıza kâr kaldı. Geriye bıraktığımızı da kaybettik. Günahkar kullar bağışlayıcı Yüce Rab ikinci satırın kısaca açıklaması şudur. Şu mallarımız ki biz onları hayırlı yerlere harcadık. Fakirlere, zayıflere sadaka olarak verdik. Onu bugün burada hazır bulduk. Şu mallarımız ki onu yiyip bitirdik, bunun faydasını gördük. Şu mallarımız ki onu da ölünce geride bıraktık. Bunda da anladık ve ziyan ettik.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin anlattıklarına devam edelim. Cennetin kapısı kızıl altındandı. Her kanadının kalınlığı 500 yıllık yoldu. O kapının 400 çivisi veya direği vardı veya sütunu vardı. İnciden, lalden, yakuttan, zümrütten idi. Her çivinin ortasında bir büyük halka vardı. O halka kırmızı yakuttandı. Gayet de büyüktü. İçinde 40.000 şehir vardı. Her şehrin içinde de 40.000 kubbe vardı. Her kubbenin içinde ise 40.000 melek oturmuştu. Bu melekler ellerinde ikişer tabak tutuyorlardı. Biri hulle, biri de nur dolu idi. Bunları Cebrail'den sordum, bana şöyle söyledi. Ya Resulallah, bunlar Adem'den 80.000 sene evvel yaratıldı. Bu makamda ellerinde tabaklar böylece beklerler. Sırf sana ve ümmetine niyaz etmek için. Kıyamet günü izzet ve saadetle ümmetinle teşrif buyurduğun, buranın eşiğine kadar bastığın zaman bu melekler hoş geldin ve izzet, ikram babında.